Merhaba sevgili gençler. Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice hocanız. Çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz AYT'de, LYS'de devamlı ÖSYM'nin tercih ettiği edebi sanatlar konusu, diğer bir ismiyle söz sanatları konusuyla karşınızdayım. Bu videomuzda teşbih, istiare ve ekstradan teşbihi beli konu anlatımını sizinle paylaşmak istiyorum. Ve inanın çok eğlenceli bir konu anlatımı olacak. Özellikle ben istiare söz sanatını anlatırken güncel böyle herkesin bildiği ve sevdiği şarkı örneklerinden yararlanmayı çok seviyorum. Öğrencilerim de derste anlatırken gerçekten de çok eğleniyorlar. Sadece sınıfta kalmasın istedim. Kanalımda da sizinle paylaşmak istedim bu şarkı örneklerini. En azından aklınızda kalır ve eğlenerek öğrenmiş olursunuz. Lafı fazla uzatmadan konu anlatımına her zamanki gibi başlıyorum. İsterseniz ilk önce bir genel hatlarıyla edebi sanatları bir görelim. Edebi sanat diğer ismiyle söz sanatları olduğunu söylemiştim. Şimdi biz bu videomuzda ne yapacağız? Teşbih ve istiare sanatlarını öğrenmiş olacağız. Bunun haricinde burada fark ettiyseniz en fazla çıkan söz sanatları var. Tenasüp, kinaye, tezat, tevriye, mecaz-ı mürsel, ad aktarması diye de karşınıza çıkar. Telmih, tariz, teşhis, intak. Şu ikisini beraber anlatırım daha sonra muhtemelen. Hüsnü Talil, İrsal Mesel. Biliyorsunuz İrsal Mesel sanatı 2019 AYT'de birebir karşınıza çıkmıştı. Müstakil bir soru olarak. Tecahülü Arif ve mübalağa sanatlarını paylaşacağım. Dediğim gibi burada bu bulutçukların içinde olan sanatlar ÖSYM tarafından çok fazla tercih edilen sanatlar, ders kitaplarında da tercih edilen sanatlar. Ama eğer vaktim kalırsa sizinle diğer bu ekstra sanatları da paylaşmak istiyorum. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam ortalama bir 22 tane sanat var. Burada kaç tane sanatımız var? 5, 10, 15 tane sanatı almışım sadece. Şimdi isterseniz hemen teşbih sanatıyla başlayalım. Teşbih, benzetme. Siz bunu ortaokulda benzetme diye gördünüz ama artık karşınıza teşbih diye çıkacak. Yani eğer şu anda beni 9. sınıftan birisi izliyorsa artık bunu teşbih diye öğrenecek. Şöyle kalemimin rengini bir değiştireyim isterseniz. Bir siyahı alayım müsaadenizle. Şimdi bu teşbih, teşbih Diye böyle söylediğinizde buradaki B'ye vurgu yaptığınızda benzetmenin B'si aklınıza gelecektir diye düşünüyorum. Ya da aklınıza gelsin. Bundan sonra, bu saatten sonra aklınıza gelsin. Teşbih, teşbih, benzetme. Çünkü bazen öğrenci teşbih neydi hocam falan diye söylüyorsunuz. Teşbih neymiş? Benzetmeymiş. Ve çok da kolay bir söz sanatıdır. Aralarında benzerlik ilgisi kurulan varlık veya kavramlardan nitelikçe zayıf olanın kuvvetli olana benzetilerek anlatılmasıdır. Şu tanımıdır. Bu tanım sizin işinize nerede yarayacak gençler? Bu tanım sizin işinize bazen sanat tanım eşleştirmesi falan yapılıyor. Bu şekilde işinize yarayacak. Yoksa size genellikle şiirlerde hangi sanat vardır diye sorulacak. Şimdi teşbihin dört ögesi vardır. Şu iki arkadaş benzeyen ve kendisine benzetilen bir teşbihteki asıl ögelerdir. Yani bunlar olmadan, bunlardan herhangi birisi olmadan teşbihten bahsedemeyiz. Şu benzetme yönüyle benzetme edatı da burada yazdığım gibi yardımcı ögelerdir. Her teşbihte olma zorunluluğu yoktur. Yani eğer bu dört öge varsa benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme yönü, benzetme edatı, bu dördü de varsa böyle teşbihler tam teşbih diye size sorulacaktır ya da verilecektir. Eğer bunlardan işte atıyorum sadece ikisi varsa ismi farklı olacak. Sadece biri varsa ismi farklı olacak. Şimdi bunları bir tanıyalım. Bu ögeleri bir tanıyalım isterseniz. Benzeyen özellikçe zayıf olan, kendisine benzetilen özellikle güçlü olan, benzetme yönü hangi yönüyle benzetilmiş? Benzetme edatı da gibi, kadar, sanki gibi kelimeler benzetme edatı oluyor. Tabii ki şu anda bir şey anlamadınız. Yani bu sanatları ilk görenler tabii ki bir şey anlamadı. O yüzden örnek üzerinden gidiyoruz. Bakın şimdi. Senin yanındayken avuçlarımda suda sabun gibi eriyor zaman. Şimdi burada gibi edatını gördüm. Benzeyen nedir? Suda sabun gibi eriyor zaman. Zaman benzeyen. Neye benzetilmiş? Sabuna benzetilmiş. Hangi yönüyle benzetilmiş sabuna zaman? Erimesi yönüyle benzetilmiş. Benzetme edatımız da gibi edatıdır. Gördüğünüz gibi zaman benzeyen, sabun kendisine benzetilen, şöyle KB yazayım, kulak burun boğaz gibi oldu ama kusura bakmayın. Gibi zaten edattır. Erimesi yönüyle de benzetilmiştir. Bu dört arkadaşın tamamı olduğu için bu nedir? Tam teşbih yani tam benzetmedir. Aa, çok güzel yazdım. Hadi bakalım. Bir daha örneğimiz var. Tabii ki bir örnekle yetinmiyor Hatice hocanız. Ufuk bir tilkidir kaçak ve kurnaz. Yollar bir yumaktır uzun dolaşık. Şimdi burada Birden fazla benzeyen, birden fazla kendisine benzetilen var. Şimdi ilk mısrayı bir inceleyelim isterseniz. Ufuk bir tilkidir kaçak ve kurnaz. Şimdi okurken gençler önce sakince okuyun. Ufuk bir tilkidir. Burada ufuk benzeyen. Neye benzetilmiş? Tilkiye benzetilmiş. Tilki kendisine benzetilen. Tilkiye hangi yönüyle benzetilmiş? Kaçak olması ve kurnaz olması yönüyle benzetilmiş. Benzetme edatı var mı? Tilki gibidir, tilki kadardır, sanki tilkidir gibi böyle bir şey var mı? Yok. Yani demek ki her zaman edata gerek yok benzetme olması için. Burada buldum. Şimdi ikinci mısraya geçiyorum. Yollar bir yumaktır. Uzun dolaşık. Yollar bir yumaktır. Benzeyen yollar. Neye benzetilmiş? Yumağa benzetilmiş. Yumağa hangi yönüyle benzetilmiş? Uzun ve dolaşık olması yönüyle benzetilmiş. Demek ki burada yol benzeyen, bakın şöyle yaptım. Neye benzetildi? Yumağa benzetildi. Hangi yönüyle benzetildi? Uzun ve dolaşık olması yönüyle. Burada benzetme edatı var mı? Yine yok. Dediğim gibi her zaman benzetme edatı olmasına gerek yoktur. Benzetme bu şekilde. Dediğim gibi kolay bulabildiğiniz bir edebi sanat olduğu için üstünde çok da fazla durmaya gerek yok. Teşbihi beliğ ne demektir? Şimdi dedik ki teşbihte 4 tane ana unsur vardı. Bu 4 tane olduğu zaman siz söyleyin tam teşbih. Aferin söylediniz, ben sizi duyuyorum. Tam teşbihti. Eğer sadece teşbihin iki ana unsuru kullanılıyorsa o zaman da teşbihi beliğ olacak gençler. Bakın gitgide azalıyorum. O zaman da teşbihi beliğ olacak. Bunlardan sadece ana unsurlardan bir tanesi kullanıldığında o zaman da biraz sonra işleyeceğim, istiare olacak. Gitgide azalıyoruz. Sadece benzeyen ve kendisine benzetilenle yapılan benzetme türüdür. Çok kullanırız. Zeytin gözlüm, selvi boylum. Mesela divan edebiyatında sevgili için çok fazla kullanılır selvi boy ifadesi. O yüzden kullandım. Bakın burada selvi nedir? Kendisine benzetilendir. Boy selviye benzetilmiştir. Göz zeytine benzetilmiştir gibi. Böyle gördüğünüzde de bakın benzetme yönü veya benzetme edatı yok. Sadece ana ögeler var. Böyle gördüğünüzde teşbihi beliğ sanatı vardır. Şimdi gelelim benzetmede en conconlu, en önemli sanata, istiare sanatına. Çünkü istiare sanatı 2020 AYT'de de karşınıza çıktı. Hatta o cümleyi de biraz sonra sizinle paylaşacağım. Soru çözümü yapamıyorum çünkü soru çözümlerinin, ÖSYM'nin sorularının çözümünün yasak olduğunu biliyorum. O yüzden soru çözümlerini direkt olarak yapamıyorum. Şimdi istiare sanatı Anlam olarak baktığımızda eğretileme anlamına da gelir. Ödünç alma, birinden eğreti bir şey alma anlamına geliyor gençler. İstiare sanatı. Ödünç alma, birinden eğreti bir şey alma anlamına geliyor. Ve istiare bir çeşit teşbih aslında, bir çeşit benzetme. Ancak ya sadece kendisine benzetilen kullanılıyor ya da sadece benzeyen kullanılıyor. Biz birinden birini kullanıyoruz, diğerini tahmin ediyoruz, çakıyoruz. Ha, bu buna benzetilmiş ama söylenmemiş falan diyoruz. Biraz sonra örneklerden de anlayacaksınız. İstiareyi bulmak için ipucunu yakalamak gerekir. Mutlaka bir ipucu vardır. Biraz sonra ben bu ipucu olayının da ne olduğunu söyleyeceğim. Ve istiarede şöyle bir şey vardır. Söz gerçek anlamıyla kullanılmaz. Mecaz anlam taşır. Bu mecaz anlam olayına da dikkat edin istiarede. Gerçek anlam yoktur, mecaz anlam vardır. Şimdi bakın. Nerede olsan ey peri, gönlüm hep senin yanındadır. Şimdi burada gençler, nerede olsan ey peri, kime ey peri diyordur sizce? İşte kedisine mi diyordur, köpeğine mi diyordur? Hayır, gönlüm hep senin yanındadır falan derken bakın şuradaki gönlüm ipucu. Peri diye kimden bahsetmiş olabilir? Hadi bir söyleyin. Sevgilisinden bahsetmiş olabilir tabii ki. Sevgilisinden bahsetmiş. Ama bu şiirde sevgili kelimesi geçiyor mu? Geçmiyor. Sevgilisini, yani sevgilisi benzeyendir. Periye benzetmiştir. Şu KB neydi? Kulak burun boğaz. Kendisine benzetilendi. Sevgilisini periye benzetmiş ama sevgili kelimesi geçmemiştir. Bakın ana unsurlardan sadece kendisine benzetilen var. Bir tanesi var. O zaman diyorum ki burada istiare sanatı vardır. Açıklamayı da zaten ben anlatırken okumuşsunuzdur. Saçlarıma yıldız düşmüş koparma anne. Saçlarına mıydı bu, saçlarıma mıydı? Neyse. Bu arada Ahmet Kaya'nın şarkılarında bol bol istiare vardır. Dinlerken boşu boşuna dinlemeyin, istiare bulmaya çalışın. Ben bazen öyle yapıyorum. Şarkıyı dinlerken aa burada istiare var, burada teşbih var, burada telmih var falan diyorum. Benim gibi çok psikopat da olmayın ama yine de şarkıları dinlerken sanatta bulmaya çalışın. Saçlarıma yıldız düşmüş koparma anne. Hani biraz önce demiştim ya, normalde saça yıldız düşer mi? Düşmez. Bakın mecaz anlam. Kardeşim saça yıldız düşmez. O zaman ben buradaki sanatı, sanatlı olayı, sanat olayını bulmam lazım. Burada bir sanat olayı var. Şimdi buradaki saç kelimesi ve koparmama kelimesi bana beyazlığı hatırlatıyor. Hani saçlarımız beyaz olduğunda derler ya, aman koparma çoğalır falan derler ya. Buradaki ipuçlarımız saç ve koparmaktır. Saçtaki beyazlıklar, beyaz saçlar yıldız gibi düşünülmüş. Ama hiç beyaz kelimesi görüyor musunuz burada? Görmüyorsunuz. Saçtaki beyazlıklar söylenmemiştir. O yüzden sadece ne olmuş gençler? Yıldız düşmüş derken sadece yine kendisine benzetilen kullanıldığı için İstiare sanatı vardır. Benzeyen söylenmemiştir, çaktırılmıştır. Şimdi şu mutlaka öğrene dikkat edelim. İstiarenin mantığını öğretmeye çalıştım size. İki çeşit istiare var. Hani dedik ya, ya kendisine benzeyen kullanılır, benzetilen kullanılır ya da benzeyen kullanılır dedik ya. Eğer istiarede sadece kendisine benzetilen kullanılıp, yani şurada olduğu gibi veya şurada olduğu gibi gördünüz mü? Sadece kendisine benzetilen vardı. Benzeyeni biz tahmin ediyorduk. İşte sadece kendisine benzetilen açık açık var. Benzeyen tahmin ediliyorsa buna açık istiare denir. Kendisine benzetilen var. Bakın açık. Ben bunu böyle yapıyorum. Hemen devam edin. Açık kendisine benzetilen deyin. Karıştırmayın. Kendisine benzetilen açık istiarede hemen K'yi ortak kullandım. Kendisine benzetilen var. Biraz önceki örnekte yıldız verilmişti. Beyaz saç ifadesi açıkça söylenmemişti. Mesela o açık istiare örneğiydi. Bir tane daha. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Şimdi burada dünya iki kapılı bir han gibi düşünülmüş. Fakat dünya sözcüğü geçiyor mu? Geçmiyor. Burada iki kapılı bir han kendisine benzetilendir. Kendisine benzetilen olduğu için, bakın açık kendisine benzetilen olduğu için açık istiare vardır. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Şimdi şakak şu başımızdaki şu yan taraflardır gençler. Hani özellikle babalarımızın veya erkeklerin bu saçlarının kulaklarının üstü daha çabuk beyazlaşır ya. Oradaki beyaz saçları kar gibi düşünmüş. Hiç saç kelimesini gören var mı Allah aşkına şiirde? Yok. Oradaki beyazlıklar kara benzetilmiş. Buradaki kar nedir? Kendisine benzetilendir. Benzeyen saç var mı? Beyaz saç var mı? Yok. Benzeyen yok. Kendisine benzetilen olduğu için yine açık istiare vardır. Şimdi kapalı istiareye baktığımızda birincisi açık istiareydi. Kapalı istiarede de sadece benzeyen kullanılır, kendisine benzetilen tahmin edilir. Buna da kapalı istiare diyoruz. Bu arada şuna dikkat edin. Kişileştirme sanatını ortaokuldan bilirsiniz. Hani insan harici varlığa insan özelliği verme sanatıdır. Kişileştirmenin olduğu her yerde, her sözde kapalı istiare vardır. Çünkü kişileştirme sanatında da insan harici varlık insana benzetilir ama kendisine benzetilen yani insan söylenmez. Yalnız her kapalı istiarede teşhis yoktur. Bakın tam tersi. Buna dikkat edin. Her teşhiste, her kişileştirme sanatında istiare var. Ama her kapalı istiarede teşhis yoktur. Demem o ki şuna dikkat edin. Bazen Siz işte bir tane şiir verir, tamam mı? O şiirdeki şeyi görürsünüz. Kişileştirmeyi görürsünüz. İşte Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin filan. Tamam mı? Denizle Mehtap kişileştirilmiş. Kişileştirme olduğunu görürsünüz ama seçeneklere bir bakarsınız. Kişileştirme ya da teşhis diye bir seçenek yok. Eğer yoksa ve seçeneklerde istiare diye, özellikle de kapalı istiare diye bir seçenek varsa cevabınız o olacaktır. Yani illa saf saf teşhis, kişileştirme diye inat etmeyin. Böyle de bir açıklama vardır. Buna dikkat edin. Şimdi can kafeste durmaz uçar. Özür dilerim, nokta koymamışım şuraya. Can kafeste durmaz uçar. Allah Allah. Burada can bir şeye benzetilmiş. Bakın yine bir mecazi durum var. Yine bir mecazi durum var. Can bir şeye benzetilmiş. Neye benzetilmiş can? Ne kafeste durmaz ve uçar? Burada kafes kelimesiyle uçmak fiili bizim ipucumuz olsun mu? Olsun. Aa, ben kafesi ve uçmayı görünce kuş aklıma gelir mi? Evet gelir. Demek ki burada gençler can benzeyen, kuş kelimesi geçmiş mi? Kendisine benzetilen geçmiş mi? Geçmemiş. Ben bunu kendim söyledim. Bakın benzeyen açık açık var. Kendisine benzetileni tahmin ettim. Sadece benzeyen var. Kendisine benzetilen olmadığı için kapalı istiare. Açığın tam tersi. Şimdi şarkılardan örnekler. Eğlenceli bölüme geldik. Hani şöyle bir şarkı vardır. Fikrim firarda mapusa sığmaz eyvah falan diye. Şimdi fikrim firarda mahpusa sığmaz. Burada fikir benzeyen, fark ettiyseniz. Peki neye benzetilmiş bulalım. Firarda olmak veya mahpus kelimesi tutukluyu, hapishanede yatan tutukluyu hatırlattı mı bize? Fikir tutukluya benzetilmiş ama tutuklu kelimesi geçmediği için, yani sadece benzeyen var, kendisine benzetilen açık açık söylenmemiş, o yüzden kapalı istiare. Teoman'ın bir şarkısı vardır, herkes bilir. Yine de hatırlatayım. Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Şimdi aşk kırıntısı diye bir şey olur mu? Hani dedim ya, mecazi ifadeye dikkat edin falan diye. Ben bunu sınıfta söylediğimde öğrencilerim öğretmenim bir daha söyleyin falan diyorlar. Ama burada çok fazla şımarmayacağım, bir kere söyleyeceğim. Aşk kırıntısı diye bir şey olmaz. Mecazi bir durum var. Peki neyin kırıntısı olur gençler? Ekmeğin kırıntısı olur. O zaman aşk burada benzeyen. Aşk burada benzeyen. Neye benzetilmiş? Ekmeğe benzetilmiş. Ama ekmek kelimesi yok. Yani kendisine benzetilen yok. Sadece benzeyen var. O yüzden yine nedir? Kapalı istiaredir. Bakalım.
Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli. Evet, biraz uzun söyledim. Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Allah Allah, ben o kadar bıktığımda dalımdan falan düşer miyim? İnsanoğlu dalından düşer mi? Düşmez. Mecazi anlatım var. Şimdi sorguluyorum. Kardeşim ne kuruyup da düşer dalından falan diye. Birazcık böyle sınıf ortamı yarattım kendi kendime. Ne düşer dalından kuruyup da düşer? Aa, yaprak düşer ya. Yaprak düşer. Şair burada kendini dalından kuruyup düşen yaprağa benzetmiştir. Yaprak burada nedir gençler? Kendisine benzetilendir. Ama hiç bu şurada yaprak ifadesi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Dolayısıyla kendisine benzetilen olmadığı için kapalı istiare örneğidir. Acılarını süpürmek için gelirim bir sabah kapına. Yine Ahmet Kaya'nın bir şarkısıdır. Şiir bölümünde geçiyordu şarkının. Şimdi burada acılarını süpürmek, mecazi anlatım var, mecazi bir durum var. Acılar süpürülür mü yahu? Süpürülmez. Burada acı bir şeye benzetilmiş. Süpürülen bir şeye benzetilmiş. İşte pislik olabilir, değil mi? Çöp olabilir. Şöyle yazıyorum işte. Çöp olabilir, kırıntı olabilir vesaire. Açık açık söylenmemiş şu iki arkadaş. Dolayısıyla acı benzeyen söylenmiş ama kendisine benzetilen söylenmemiş. Biz şuradaki ipucundan yola çıkarak onlara ulaştık. Dolayısıyla yine kapalı istiare vardır. Ve son, başımdan bir kova sevda döküldü. Başımdan bir kova sevda döküldü. Yine mecazi bir kullanım var. Başımdan sevda dökülmez de sevda dökülen bir şeye benzetilmiş mi? Benzetilmiş. Ne dökülür? Su dökerim. İşte eğer çok romantik düşüneyim, gül dökerim başımdan aşağıya. Deme. İşte sevda dökülen bir şeye benzetilmiş. Baştan aşağı dökülen, bir kovayla dökülen bir şeye benzetilmiş. Ama bu söylenmemiş. Neye benzetildiyse söylenmemiştir gençler. O yüzden benzeyen yani sevda vardır ama kendisine benzetilen yoktur. Açık açık söylenmemiştir. O yüzden kapalı istiare vardır. Şimdi sıra sizde. Videoyu izledikten sonra buradaki istiareyi bulmanızı istiyorum sizden. Yorumlara da bırakın. Hocam şurada şöyle bir istiare yapılmış diye açıklama yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kapalı istiare mi, açık istiare mi ve nasıl bir istiare var? Unutursun için yana yana, unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp kanayan yarana, unutursun Unutursun. Sertab Erener'in şarkısı. Şimdi sıra sizde. Ben çok fazla istiare buldum ve yorum bölümüne bırakmayı unutmuyorsunuz. Umarım güzel bir video olmuştur. İnanın ben anlatırken hiç yorulmadım. Çok keyif aldım. Sizin de keyif aldığınızı düşünüyorum. Yeni bir edebi sanatta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın gençler. Herkes kendine çok iyi baksın.